Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yepyeni bir konuya başlıyoruz. Nedir bu konumuz arkadaşlar? Dikdörtgenler prizması. Bu videoda dikdörtgenler prizmasından bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar, dikdörtgenler prizması demek, etrafımıza baktığımızda dikdörtgenler prizması örneği görebilir miyiz diye düşünüyorum. Ve ilk aklıma gelen, yanınızda şu anda bir kitabınız varsa o kitabınız bir dikdörtgenler prizmasıdır arkadaşlar. Kitabınıza baktığınızda kitabınızda karşılıklı yüzler var. Kitabınızın köşeleri var, kenarları var. Benim de elimde açık hali verilmiş bir dikdörtgenler prizmam var. Hemen bunu kapatıyorum gençler. Bir sonraki videoda da zaten dikdörtgenler prizmasının açık halinden bahsedeceğiz. Açılımından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın, elimde bir dikdörtgenler prizması var. Ben bu dikdörtgenler prizmasına baktığımda şunu görüyorum. Alt tabanda ne varsa, nasıl bir dikdörtgen varsa üst tabanda da aynısı var. Şu şekilde tuttuğumda. Peki yanlara bakıyorum. Buradaki dikdörtgen neyse tam onun karşısında aynı şekilde bir dikdörtgenim daha var bakın. Sonra burada yine farklı bir dikdörtgen var. Altta da bakıyorum, bu dikdörtgenin nesi var arkadaşlar? Aynısı var. O zaman dikdörtgenler prizması karşılıklı birbirine paralel olan karşılıklı eş dikdörtgenlerin birleşmesiyle oluşuyor. Kaç tane dikdörtgen var o zaman? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane. altı tane farklı dikdörtgeni var arkadaşlar görünen. Peki kaç tane köşesi var bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane burada var. E, dört tane de aşağıda var arkadaşlar. Bakın çevireyim. Yani toplamda kaç köşesi oldu bunun? sekiz köşesi oldu. Yazalım şimdi onları. Dikdörtgenler prizmasında altı tane yüzüm var arkadaşlar. Kaç tane tabanım var? iki tane tabanım var. Bir alt taban, bir üst taban. iki tane tabanım var. Diğerlerinin adı ne arkadaşlar? Yan yüz, yanda kalanlar elbet bir şekilde koyduğumuzda tabanlar olacak iki tane ve diğer dört tane yüzeyde yan yüzüm olacak arkadaşlar. Peki köşe sayısı ne dedik? bir, iki, üç, dört. dört tane yukarıda, dört tane aşağıda. Toplam sekiz tane köşe var. Ayrıt sayısı. Ayrıt sayısına bakıyorum. Ayrıt demek bu kenarlar demek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplam on iki tane ayrıt saydım bakın. Bunlardan bir, iki, üç, dört tanesi alt tabana ait. bir, iki, üç, dört tanesi de üst tabana ait. Yani toplamda sekiz tane taban ayrıtım var. Peki yanal ayrıt dediğine yan yüzeylerde bulunan ayrıtlar. Yani alt tabanla üst tabandan birer köşeyi birleştiren. Bakın bir, iki, üç, dört. Yanal ayrıt ise dört tane. Dikdörtgenler prizmasının karşılıklı yüzleri paraleldir ve birbirine eşittir arkadaşlar. Evet, bakın burada köşelerim var.
Bunlar ayrıtlarım, yan ayrıtlarım. Şunlar da çizersem şöyle çizerek göstereyim. Ne olacak arkadaşlar? Taban ayrıtlarım. sekiz tane taban ayrıtım var. Peki arkadaşlar, dikdörtgenler prizması dedik. Tabanı kare olan dikdörtgenler prizmasına ne diyoruz? Kare prizma. Bakın tabanı bir kare şeklinde arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ama hocam bu kenar bu kenardan kısa görünüyor. O yandan gördüğümüz için arkadaşlar. Yine bunun da elimde açık hali var. Hemen kapatayım. Bunların açık hallerini dediğim gibi bir sonraki videoda göreceğiz arkadaşlar. Hemen bir kare prizma oluşturdum size. Evet, tabanı kare olan prizmalara kare prizma diyoruz. Yine kare prizmada tabanlarım kare ama diğer yan yüzlerim ne arkadaşlar? Bakın dikdörtgen. Ve bu dikdörtgenler birbirine eşit. Peki kare prizmadan bahsettik. Küp dediğimiz şey neymiş arkadaşlar bakalım. Tüm yüzleri kare olan dikdörtgenler prizmasına küp diyoruz. Şimdi kare prizmada sadece tabanlar kareydi, öyle değil mi? Fakat küpte bu yandaki dikdörtgenlerin de ne olduğunu söylüyor? Kare olduğunu söylüyor. O zaman kare prizma özel bir dikdörtgenler prizmasıdır. Küp de yine bir dikdörtgenler prizmasıdır. Ayrıca küp özel bir kare prizmadır. Nedir? Kare prizmanın da nesi var arkadaşlar? Tabanları vardı. Bir A yüksekliği var. Evet, prizmalarımızın yüksekliği var. Şu yan ayrıt uzunluğuna yükseklik diyoruz arkadaşlar. Ondan da bahsedelim. Şimdi bu yükseklik kare prizmada taban ayrıtlarından farklı. Sadece tabanlar eşit demiştik. Fakat küpte bu yükseklik de tabanın bir kenar uzunluğuna ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Küp deyince her zaman aklınıza şu gelebilir arkadaşlar. Hani oyunlarda kullanıyoruz. Zar. Zar mesela bir küp örneğimizdir arkadaşlar. Şimdi yine benim elimde açık hali var. Bunu hemen kapatayım, size bir göstereyim. Kapatıyorum. Dediğim gibi açık halleri bir sonraki videoda tekrar işleyeceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi altı tane yüzeyi var. Kapatayım şöyle. altı tane yüzeyim var ve her bir yüzeyi ne oldu arkadaşlar? Kare oldu. Kare, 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 kare ve kare. altı tane yüzeyim var. Her biri kare. İşte bu dikdörtgenler prizmasına ne diyoruz? Küp diyoruz arkadaşlar.
Örneğimizde ise aşağıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduğunu bulalım demişim. Bakalım. Küpün tüm ayrıtlarının uzunlukları eşittir. Doğru. Küpümüzü açtık. <laughs> Tekrar hemen kapatalım. Bakalım. Çünkü her bir yüzeyin ne olduğunu söyledik arkadaşlar. Kare olduğunu söyledik. Karenin bütün kenar uzunlukları eşitse, o zaman bütün yüzlerdeki kareler birbirine eşse bütün ayrıtların uzunlukları da bakın karenin bir kenarı olduğu için ne olacak? Eş olacak. Peki kare prizmanın sekiz köşesi vardır. Evet. Neden arkadaşlar? Çünkü kare prizma özel bir dikdörtgenler prizmasıydı. Dikdörtgenler prizmasının sekiz köşesi olduğundan bahsettik. Kare prizmanın da sekiz köşesi vardır. Ayrıca arkadaşlar küpün de yine kaç kenar, kaç köşesi var? bir, iki, üç, dört. dört tane de aşağıda. Yine küpümüzün de sekiz köşesi vardır. Ama bir bilgi daha var küple ilgili, ona bakalım. Küpün tüm yüzeyleri karedir. Evet, küpümüzde arkadaşlar baktığımızda tüm yüzeylerin ne olduğunu söyleyebiliriz. Kare olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir diğer öncülümüz ise diyelim, cümlemiz ise dikdörtgenler prizmasının dört yüzü vardır. Dikdörtgenler prizmasının kaç yüzü vardır arkadaşlar? Bahsetmiştik dersin başında, videonun başında. altı yüzü vardır arkadaşlar. Onun için bu bilgi yanlıştır. Çünkü iki tane tabanım var. bir, iki, üç, dört tane de ne var? Yan yüzeyim var. Alt, üst tabanım ve alt tabanım var. dört tane de yan yüzeyim var. Toplam altı tane yüzüm var arkadaşlar. Peki. Ve arkadaşlar sizler için tüm dersler Soru Bankası beşinci sınıf kitabından iki soru seçtim bu video için. Onları çözeceğiz şimdi. Yanda verilen dikdörtgenler prizmasının temel elemanları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar biz temel elemanların isimlerini yazmadık ama videonun başında bahsetmiştik. Şimdi burada onları göreceğiz. Burada B'nin ne olduğunu görüyorsunuz. Bir köşe olduğunu görüyorsunuz. Dikdörtgenler prizmasında kaç tane köşe vardı toplam? sekiz tane köşe vardı. O zaman dördüncüsü bir köşe. Sonra buraya geldim. Evet bakın alt taban ve üst tabandan bahsettik. Burası alt taban. Hatta A, B, C, D'nin ise ne olduğunu söyleriz? Üst taban olduğunu söyleriz arkadaşlar. Alt tabanımız var. O zaman bir, bir numarada ne yazacağız? Taban yazacağız. Aslında doğru cevabı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Ama biz devam edelim. Üçüncüsü ise arkadaşlar bir yan yüzey. Ne demiştik? İki tane tabanım var. Dört tane yan yüzeyim var. M, L, B, C'nin ise ne olduğunu görüyorum ben? Yan yüz olduğunu görüyorum. Peki sadece Üçüncünün yüz olduğunu söylemiş. Peki. Geldim ikinciye. İkincinin ise kenar uzunluklarının ne olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bu kenarların ayrıt olduğunu söylemiştik. İki numarada da ayrıt olduğunu işaretleyince doğru cevabın Adana olduğunu görüyoruz. Evet, temel elemanlarından bahsettik. Tabanlar, yüzler, köşe ve ayrıtlar var arkadaşlar. Devam ediyorum. Ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizmasının ortak özelliğidir? sekiz ayrıtı vardır. Yanlış. Kaç ayrıt vardı arkadaşlar? on iki ayrıtı vardır dikdörtgenler prizmasının, kare prizmanın ve küpün. on köşesi vardır. Yanlış. Kaç köşe vardır dikdörtgenler prizmasında? sekiz. Dikdörtgenler prizması, kare prizma ve küpte sekiz köşe vardır. Bütün yüzeyleri karedir. Bu hangisinin özelliği arkadaşlar? Küpün özelliği hepsi için geçerli değil. Bu da yanlış. Peki alt ve üst tabanları birbirine paraleldir. Doğru. Alt ve üst tabanları birbirine paraleldir ve hatta nedir demiştik arkadaşlar? Eştir demiştik. Birbirinin aynısıdır arkadaşlar.